Hazreti Cebrail Efendimiz'e son defa gelip Azrail Aleyhisselam'ın gelmekte olduğunu haber verdi. Az sonra Azrail Aleyhisselam geldi. Ya Resulallah, dünyada kalmak istersen ziyaret edip gideceğim. Mevla'ya kavuşmak istersen ruhunu alıp gideceğim dedi. Güzeller güzeli Hazreti Cebrail'e baktı. Hazreti Cebrail, Ya Resulallah, göklerde melekler sizi beklemektedirler. Bunun üzerine Fahri Alem Efendimiz, Ya Azrail, görevini yerine getir dedi. Yanında su kabı vardı. Elini suya batırıp ıslak elle mübarek yüzüne sürdü. Ya Rabbi, ölüm şiddetine karşı bana kolaylık ver ve canımı tatlılıkla al diye dua ediyordu. Mübarek dudaklarından La ilahe illallah kelimesi döküldü. Ellerini yüzünden kaldırdı, gözlerini semaya çevirdi. Allah'ım, Refik-i Âlâ cümlesini tekrarlaya tekrarlaya Medine-i Münevvere'de Hazreti Ayşe annemizin odasında mübarek başı Hazreti Ayşe annemizin göğsünde olduğu halde 63 yaşında iken mübarek ruhu Refik-i Âlâ'ya yükseldi. Rabbim sevgilinin nurlu yolundan ayırmasın, şefaatine nail eylesin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.